Lesson fifty-one. Meral biraz üzgün. Dün geç geldiği için ona biraz sert davranmış olabilirim. Fatma telefonu açmadı. Evden çıkmış olabilir. Emin değilim ama kapıyı açık bırakmış olabilirim. Üç saattir odasından çıkmadı. Uyumuş olabilir. Gizem seni görmemiş olabilir. Yoksa mutlaka sana selam verirdi. Son araştırmalara göre Erdem suçu işlememiş olabilir. Onu bir kez daha dinlemelisin. Sınavda kopya çekmemiş olabilir. O kadını gerçekten Halil öldürmüş olabilir mi? İnsanlarla dinozorlar aynı zamanda yaşamış olabilir mi? Arabanla oğlun kaza yapmış olabilir mi? Ofiste ışıkların çoğu sönük. Şafak çıkmış olabilir. Orhan biraz üzgün görünüyor. Ehliyet sınavını geçememiş olabilir. Kerem hala aramadı. Treni kaçırmış olabilir. Biraz üzgün görünüyorsun. Sorun nedir?
Annemi düşünüyorum. Bu sabah biraz tartıştık. Onu kırmış olabilirim.
Endişelenme. O senin annen. Özür dilersin ve gönlünü alırsın.
Haklısın ama çok ileri gitmiş olabilirim. Neyse, beni boş ver. Sen de az önce çok telaşlıydın. Ne oldu?
Evet, aklım evde kaldı. Aceleyle çıktım ve ütüyü prizde unutmuş olabilirim.
Gerçekten mi? Neden gidip bakmıyorsun peki?
Eşimi aradım, o bakacak. Çünkü sanırım anahtarlarımı da içeride unutmuş olabilirim. Hiçbir yerde bulamıyorum.
Sen biraz fazla mı çalışıyorsun son zamanlarda?
Sanırım öyle. Yarın patronla konuşup izin alacağım.
Lütfen kendine dikkat et.
Sen de üzme kendini. Her şey yoluna girer.